Selam selam selam. Nasılsınız efendim? Hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. Sen de hoş geldin dediğinizi varsayarak. Bugün güzeliz, mutluyuz. Sadece bacağımız travmaya bağlı ödem oluşmuş. <laughs> İki koştum diye. Ama geçiyor ya şu diz arasındaki şeyler var ya. Diz şişlikli, diz kapağındaki şişlikler falan. Onlardan. Şimdi biraz bir şeylerden bahsedeceğim. Yerimde duramıyorum. Neden bilmiyorum. Canım sıkılıyor ya. Şuraya güzel bir sandalye almak lazım aslında, biliyor musun? Masa ve sandalye alacağım. Bir tane koltuk var şu sağda, tam şurada. Şu arkada. Onu kaldıracağım. Kaldırmam lazım. Yatak okey. Masada buraya kurarız zaten. Veya şuraya. Çünkü şuradan, şuradan ve şuradan ışık gelecek. <laughs> Bunları neden hesaplıyorum? Güzel soru. Çünkü galiba benim burada yaşamam gerekecek. <laughs> Yani galiba yaklaşık bir yılım falan geçti burada. Almanya'ya gitme planlarım vardı ama sanırım bir yıl ertelenecek. En azından şimdilik. Bakacağız ya. Bakacağız. Saçım da uzuyor bu arada. Güzel duruyor. Ay, şu aralar çok yorgunum. Kadıköy'e git gel git gel git gel. Her gün aynı otobüsü çekiyorum. 1,5 saat falan. Bir saat, 1,5 saat. Günde toplam 2-3 saat. Neden? Çünkü of biraz İngilizce çalışıyorum şu an. Almancayı salmış durumdayım ve biraz hayatıma oturtmak istiyorum. Çünkü şeyimiz var. Okumam gereken çok fazla şey var. Çalışmam gereken şeyler var. Belli birkaç. Şu gözlüğünde bak. Şu ne oluyor biliyor musun? Mesela geliyor, geliyor. Şuradan fazla çıkıyor, anladın mı? Yakınlaştırıyor çünkü. Onu ayarlamam lazım. Neyse. Ah, bu kadar ya. Biraz spor mu yapayım bir ara. Okey. Hayatımı ufaktan düzenlemem lazım. Ufaktan. Bugün ajanda videosu gördüm. Ajanda alınabilir. Ya da dijital ajandalar uygun olabilir. Emin değilim ne yapacağımı. Hala planlama aşamasındayım. Ya da planında değil bu. Düşünme aşamasındayım. Ne olur ne olmaz diye. Öyle dışarıda da çok garip bir hava var. 2 Aralık. Ay. Ay durun lan, size şey getireyim. Kitap getireyim.
Evet, yatağımdan yeni kalktım. Şu an buradayız. İlahi Komedya'dayız. Hala bu arada ya. Hala da okuyamadık. 2 aydır aynı kitabı okuyorum. 2 ay olmadı da. Bir ay falan oldu. Rahat bir ay olmuştur hatta, bakayım. Galiba yaklaşık tam bir ay oldu. Az okumuşuz. Bu bizim kitap işi sıçtı galiba biraz. Kitap kulübü işi. Ama hayatta her zaman her şey düzgün gidecek diye şey de yok. O yüzden bunu lehimize çevirerek bir kere başladığımız için bitireceğiz. Yani İlahi Komedi'yi bitirelim. Araf'ın yarısından fazlası biraz da cennet yani. Direkt cennetin kendisi kaldı. Onu bitireceğim. Sonra okumam gereken ne var? Oo, ne var? Ya biraz biyoloji, biraz anatomi okumak istiyorum. Ondan sonra psikolojiye geçeceğim ve sonra genetik artı nöro bilim. Ufak yani 101 derecesinde kitaplar okuyacağım. Araya da biraz şurada bir kitaplık var. Şurada küçük bir kitaplık. Aslında yaklaşık 20 orada olsa, 20 orada olsa 40 falan kitap var. Onların 25 falan okunmamış. Onlardan da eritirim biraz biraz yavaş yavaş. Şu duvara büyük bir kitaplık asmak lazım. Çünkü neden İngilizce çalışıyorum bu arada? Bunlar hiç şey geçmedim. Nedir onun adı? Özet geçmedim. Şöyle oluyor. Ben Almanya'ya ertelediğim için Almanya'yı şöyle yapıyoruz. Ben burada üniversiteye başlıyorum. Yani hazırlık sınıfına başlayacağım. Öyle olacak. Onda da işte İngilizcemizi çalışırız. Okuruz bir şeyler. Hani derslere yavaş yavaş bir giriş açısından bir şeyler okurum. Öyle bu kadar ya. İngilizceyi de geliştirirsek harika olur. Çalışıyoruz zaten. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.